Evet değerli dostlarım, değerli izleyicilerimiz, tekrar merhaba. Her hafta olduğu gibi çarşamba e, akşam saat onda, yirmi ikide e, adres belli. E, Berat T V'deyiz. Derin Millet programındayız. E, bugün yine e, bu haftanın e, başlıkları diyeceğim ama aslında e, son e, iki yıldır özellikle e, hep e, yoğun olarak söylediğim bir şey var. E, gündem aslında çok fazla değişmiyor. Yani evet, mutlaka birçok olaylar oluyor. Her gün farklı şeyler oluyor. E, farklı e, yaşantılar e, sergileniyor ve e, basında, medyada, sosyal medyada, çevremizde e, duyuyoruz, öğreniyoruz, görüyoruz ama e, genel olarak aynı gündeme doğru e, bir hareketliliğin parçaları bunlar. Hani ben e, şöyle ifade ediyorum ya, yani kral paketlendi, kralcılar çırpınıyor diye. İşte o çırpınışların uzantılarını hep izliyoruz maalesef. E, maalesef e, elinde güç olanlar, e, elinde sorumluluk olanlar, elinde yetki olanlar bile e, durumun düzelmesi, huzurun oluşmasına yönelik değil de e, ben kendimi buradan nasıl kurtarırım, kendi ikbalimi nasıl sağlarım e, derdinde hareket edince e, işte e, e, bu kalabalık günleri, belki de hepimizin hayatında huzursuzluğu gereksiz günleri e, hep birlikte yaşıyor oluyoruz değerli dostlarım. E, biz e, demiştik ki yirminci yüzyıl ve ikinci bin yıl tasfiye oluyor. E, bunu çok net olarak söylemiştik. Bunu e, yirmi birinci yüzyıla girdiğimiz ilk on yılın ardından e, yani iki bin on bir on iki gibi e, söylemeye başlamıştık. E, hatta o günden itibaren de e, öyle öngörülerimiz olmuştu ki kimine o öngörülerin gerçekleşmesi çok mucizevi gelmişti. E, o yüzden de bizi çok başka bir yerlere kendi kafalarında koymuşlardı ama aslında mucize falan yoktu ortada. Sadece tarihi okuyorduk e, ve o tarihe dayalı olarak da bugün e, dünyada kim kimle neyin kavgasını yapıyor e, fotoğrafını iyi çıkartıyorduk sadece. Yani e, sadece sosyal medya medyaya gömüldüğünüz zaman e, zaten onları da bu kavganın tarafları yönettiği için e, onların vermek istediği kadarını vermek istediği şekilde e, alabildiğimizi düşünürsek, bunun dışına çıkarak e, gerçekten biraz e, irdeleyerek, biraz deşeleyerek e, yaptığımız araştırmaların sonucunu aslında e, söylüyorduk. E, e, nitekim de tutarlılığın, işte öngörülerin gerçekleşmesinin sebebi de bu. Yoksa e, mucizeler gerçekleştirmek gibi bir, haşa e, öyle bir e, özelliğimiz falan yok. E, Nitekim e, bu tasfiyenin neden olacağı, neyin üzerinden olacağı, nereye doğru evrileceğini de e, konuşuyorduk. E, e, şöyle bir özetleyerek geleceğim çünkü bu hafta olan bir, birkaç şey de bununla direkt olarak ilintili. E, bunları söylerken işte Amerika Birleşik Devletleri'nin artık e, iki bin yirmi beşten sonra olmayacağını, e, bölüneceğini, parçalanacağını, doların artık rezerv para olmayacağını, e, e, bankacılık sistemi e, ve dolayısıyla ona bağlı olarak faiz sistemi, e, e, o sistemden dolayı var olan kağıt ekonomisi dediğimiz para politikalarıyla yürüyen e, ekonomi e, rafa kalkacak. E, beş yüz yıl önce değiştirilen ticaret yolları tekrar dünyanın ortasına, dünyanın merkezine geri dönecek. E, bunların hepsinden tabii e, bunların gerçekleşmesinde de payı olan e, ve gerçekleşirken de hani e, devletimizin e, belki yıllarca sürekli dile getirdiği e, biz hep bir adım öndeyiz e, cümlesinde de saklı olduğu gibi e, e, çabuk aksiyon alan, e, çabuk e, kendini geliştiren, çabuk adapte olan e, ve bunu yaparken sabırla ve ketum hareket eden e, Türk devletinin de bu anlamda yeni kurulan dünyada merkezi bir rol üstleneceğini, balansı, e, teraziyi tutacağını e, e, söylüyorduk. E, işte özellikle de ticaret yollarının geçiş alanı olarak, enerji yollarının hatlarının geçiş alanı olarak e, dünyada e, dünyanın merkezi, dünyanın kızıl elması, dünyanın yönetim merkezi, yönetenin dünyayı yönettiği merkez, e, Anadolu'yu kendi içindeki temizliği ve bağımsız anayasasını yaparak yöneten, e, yönetecek olan Türkiye'nin e, burada e, herkesten daha e, fazla bir yükseliş sergileyeceğini e, ve e, dünya yönetiminde en önemli söz sahibinin, dünyayı yönetenin e, yeniden Türk devleti olduğunu söylüyorduk. E, şimdi bunlara tabii e, kimi e, kendi durduğu taraf dolayısıyla e, bazı setler koydu. E, kimi e, gafleti dolayısıyla belki henüz anlayamadığı dolayısıyla bazı setler koydu. E, kimi kabullenmek istemedi. E, kimi yirminci yüzyılda o kaybedilen özgüven e, dolayısıyla e, engeller koydu. Ama çoğunlukla tabii e, genel hakim kültürün, e, dolayısıyla işte öğretim sisteminden başlayarak daha sonra da medya, özellikle de son yıllarda sosyal medyayla e, hakim olan kültürün e, söylediklerimizden farklısını söylemesi ya da söylediklerimizi henüz söylememesi. Hala o yirminci yüzyıl, ikinci bin yılın tavrını, anlayışını devam ettirmesi, bunu zorlaması e, dolayısıyla da e, biraz söylediklerimiz farklı kaldı.
Şimdi bakın e, geçen hafta bile artık e, bazı şeyler çok net ayyuka çıkmışken e, e, işte doların bitişiyle ilgili çok birazdan e, da okuyacağım. E, artık kararlar alınıyorken e, Amerika'nın e, bölünmesi noktasında kongrelere teklifler veriliyorken e, e, hala işte ekonomistlerin, tarihçilerin, siyaset bilimcilerin e, hala kabullenmediği, hala gelişmeleri beklenmedik diye karşıladığını e, hep birlikte izledik. E, işte geçen hafta, evvelki hafta Amerika'da bankalar e, batmaya başladı. E, aslında tabii e, yani orada olan biteni insanlar sadece medyadan öğrendiği ve medyada e, o güçlerin elinde olduğu için e, bazı şeyleri geç öğrenmek ya da hiç öğrenememek söz konusu olabiliyor. Yani şöyle örnek vereyim bakın. E, e, son beş yılda iki tane konuda, bir tanesi bir istihbaratla ilgili bir konu ve işte bu e, DAEŞ'in kuruluşu vesaireyle ilgili bir konuda. Bir tanesi de e, Almanya'nın ekonomisiyle ilgili bir konuda. E, sadece benim değil, birkaç arkadaşımızın da bildiği, e, öğrendiği, işte zaman içerisinde önümüzde gerçekleşen e, ve internette de e, karşılığını bulabildiğimiz, zaten de bizlerin de e, bazı araştırmaların haricinde oradan öğrendiğimiz e, bazı bilgilerin internet üzerinde bile yok olduğunu e, gözlemledik. Yani bir yerde mesela ben bir durumdan bahsettim. Girdik internete, o her zaman gördüğümüz doküman orada yoktu e, artık. E, dolayısıyla mesela Amerika e, yıllardır işte resesyona girmesi beklenen falan, geçen sene resesyona bir giriş yaptı. Sonra göğe çıktı. E, Amerika'da yüzde yirmi beş diye, yüzde yirmi iki diye bir küçülme duyuruldu. Sonra bir baktık bütün veri tablolarından o küçülme silindi. İşte Amerika'nın yüzde dört buçuk falan küçüldüğüne dair veriler gördük. Ama yani bu her ne kadar böyle yok sayılsa veya yok gibi gösterilse de e, tabii sonuca etkisi oluyor. Yani orada olan oluyor, gerçekleşiyor ve sonucuna, finaline doğru da gidiyor. E, nitekim geldiğimiz noktada e, Amerika'da işte bankalar batmaya başladı. E, ondan sonra ve Amerika'da ikinci kez e, bir cumhuriyetçi senatör e, e, Texas üzerinden, biliyorsunuz Texas'ın diğer elli eyalet aslında Washington D C şirketine bağlı, bağlanmış bir şekilde o elli devletten farklı olarak e, sorgusuz sualsiz şartsız ayrılma gibi bir ayrılabilme gibi bir özelliği var diğerlerinden farklı olarak. E, bunun kendi meclisinde tartışılmasıyla ilgili geçen hafta yine bir cumhuriyetçi senatör e, teklif e, sundu. E, işte bankalar batıyor, bu teklifler sunuluyor. E, e, o arada ben e, çeşitli yerlerde, çeşitli anlatımlarda bulunurken Mesela bir tane e, dostumuz dedi ki ya hocam ben Amerika'da yaşıyorum, siz bankalar batıyor diyorsunuz ama batan bankalar ufak bankalardı ki e, S V B ufak bir banka falan da değildi ama e, ondan sonra e, çok daha büyük bankalar var e, Amerika'da, onlar batmaz. E, bakın birincisi bu. Yani şimdi e, hala aslında bir şeyi anlamamış olmanın karşılığında söylenen cümleler bunlar. E, normal bir süreçte, yani yirminci yüzyılın bütün o süreçleri aynen devam ediyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri dünyanın süper gücü, dünyayı yönetiyor. Ondan sonra e, dolar, petrodolar sistemi, işte o e, faiz sistemi aynen devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. E, bununla ilgili e, farklı girişimlerin olmadığı e, bir dünyada, evet, yani Amerika'da küçük bankalar battı diye arkasından büyük bankalar da batacak değil. Ama e, bahsettiğimiz şey bankaların büyüklüğü, küçüklüğü, gücüyle ilgili değil. E, bankaların kendini kurduğu sistemle ilgili. Yani o sistem tamamen alttan çekilirse ne olur? O bankaların hepsi büyük olsun, küçük olsun batarlar. E, yeni sisteme dönüşemedikçe. E, o yüzden e, bunun gerçekleştiğini söyledik. Bir başka arkadaşımız dedi ki, hocam ben Amerika'da yaşıyorum. Bizim e, günlük delik hayatımızda çok bir şey değişmedi. E, bakın yine aslında aynı şey söz konusu olan. E, şimdi birincisi, bazı yerlerde evet çok şeyler değişti. E, çok ilginç e, e, bilgiler geliyor Amerika'dan da Avrupa'dan da. E, bazı yerlerde belki değişmedi. Ama yine aynı konuyla ilgili hep yıllarca şunu anlatmıştık. E, Amerika'da insanlar bir sisteme bağlı olarak yaşıyorlar. E, ve işte bu televizyonlarda, insanların filmlerde, dizilerde gördüğü gibi bir hayatta yaşamıyorlar insanlar. Yani oradaki insanların yüzde doksanı, e, hatta şöyle pardon yüzde seksen küsürü, çünkü yüzde on küsürü zaten evsiz dediğimiz işte fakirin de altı, sokakta yaşayan insanlar. Yüzde seksen küsürü ise bir ortalama hayatı, işte bir evi zaman içinde oluyor, bir e, herkesin otomobili oluyor, işte çocukların okulu vesaire, bir sisteme bağlı bir döngünün parçaları bunlar. Yani insanların çok da ekstrası olmuyor. Yani o böyle özgürlükler ülkesi, fırsatlar ülkesi Amerika deyip de bu yüzde seksen e, şöyle hayaller kuramıyor. Yani ben işte biraz para biriktirirsem orada da şu işi yaparım, oradan da biraz daha büyürüm, biraz daha zenginleşirim falan gibi e, e, hayatlar çok fazla olmuyor e, Amerika'da. E, zaten bu yüzden e, daha önce de anlatmıştım, e, psikoloji alanında, benim kendi alanımdaki bir araştırmada Amerika'da e, en büyük e, negatiflik kaynağının eşini kaybetmek, e, ikinci sırada da işini kaybetmek olduğunu gösteren bir araştırma vardı. Ama araştırmayı yapanlar şunu söylüyorlardı. Eşini kaybetmekle işini kaybetmek aslında aynı yere tekabül ediyor. Çünkü e, insanlar işini kaybettiği zaman e, da eşini kaybettiği, dolayısıyla onun işini de, yani evin yarı gelirini de kaybettiği zaman e, işte evi, otomobili vesaire gibi bütün dengeleri bozuluyor ve insan bir anda fakirleşebiliyor e, insanlar diye. O yüzden Amerika'da mesele sistem e, ve e, sistemin çöküşünü yaşayan bölgeler, kitleler, sektörler belki var ama sistemin e, topyekün çöküşü e, Amerika'da insanların işte çok fakirleşmesi, aç kalması şeklinde olmayacak tabii ki. Yani e, ama e, sistem e, çöktüğünde Amerika'daki o bölünme, o bir arada duramama meselesi e, aslında e, zirveye varıp finaline erecek bir yandan. Bir yandan da tabii gerçek bir e, reel bir ekonomiye dayalı sistem geleceği için orada da adalet ve liyakat işlemeye başlayacak. İşte o zaman oradaki e, belki on yirmi sene sonra o yarıştaki yerini göreceğiz. Amerikan toplumunun ne kadar koşuyor, e, ne kadar e, e, ekonomisi büyüyebiliyor, güçlü kalabiliyor e, ya da güçlen, güçlenebiliyor. Bunu o yarışın içerisinde göreceğiz. Çünkü bu yeni bir yarış artık. Sistem sıfırlanıyor. Buna çok değişik isimler verdi insanlar, çok farklı şekillerde pazarladılar, insanları korkuttular. Ama gerçekte bir olgu ortaya çıkıyor. Bugüne kadar bakın ne sistemi vardı? beş yüz yıl önce çevrilen ticaret yolu, deniz üzerinden yürüyen yollar, onun üzerinde kurulan bankacılık sistemi, işte faiz, para politikaları ve kağıt ekonomisi dedik. Bununla desteklenen ya da bunu destekleyen e, birkaç ailenin bastığı dolar, e, on yedi tane Fed'in yani bastığı dolar e, ve onunla e, karşılıksız da basılabilen dolarla yukarıdan aşağı oligarşik bir yönetim vardı. İşte o oligarşi e, ne kadar e, kendine e, hangi güçte, hangi seviyede hizmetli e, bekliyorsa o kadar insanın yukarıya doğru e, hareket edebildiği, gerçekte bir adalet veya liyakatin olmadığı e, bir sistem vardı. Yani insanlar e, işte Amerika'da, İngiltere'de demokrasinin var olduğu sanrısındalardı hep. Halbuki e, bugün Türkiye'de de, e, dünyanın her yerinde de e, işte o oligarşik yapı neyi istiyorsa onun gerçekleştiği, neyi istiyorsa insanların önüne onun tercihlerini sunduğu bir dünyada e, yaşıyorduk. Şimdi e, e, bu noktada e, öncelikle Türk devleti, bakın bu çok önemli. Bunu e, biraz içine girince, biraz tarafsız bakınca, biraz özgüven problemini aşınca herkes görebilir herhalde. E, dünyada ben bilmiyorum başka e, bu oligarşik yapıya dünya beşten büyüktür diye rest çeken, e, bunu kendi içerisindeki temizlikler, o vesayet unsurlarının temizliği, e, işte terörün temizliği, e, ondan sonra işte savunma sanayinin geliştirilmesi, teknolojinin geliştirilmesi, e, demokrasinin geliştirilmesiyle e, bunu buna e, baş kaldıran, buna baş kaldırdığı da bütün dünyaca görülen bir devlet vardı, Türk devleti vardı.
E, bunu biliyoruz. E, bu yolda Türk devleti Rusya ile çok yakınlaştı ki e, iki bin on iki yılında yazdığım bir makale vardı. Hatta İran'ı da içine katarak Rusya ve İran'ın başka müttefiki olamaz e, diye e, birileri yine farklı gözle bakmışlardı. Ama herhalde izliyorlar Rusya ile olan biteni. Ama izliyor olmalarına rağmen hala aynı tavırları e, görüyoruz insanlarda. Hala eski dünyanın Rusya'sını, Çin'ini, Amerika'sını konuşuyor. E, e, Buna tabii hep söylediğim gibi yani insanlara bu noktada kızmıyoruz ama biraz insanların da kendini silkelemesi, biraz artık e, şu medyaların e, kendi kara kaşı kara gözü için kurulmadığını anlaması, eğer bir şeyleri gerçekten anlamak istiyorsa bunun arkasına gitmek zorunda olduğu, referanslara, gerçek kaynaklara gitmek zorunda olduğunu anlaması gerekiyor. Şimdi bütün bunlarla birlikte işte e, demin bahsettiğim değerli dostların o Amerika ile ilgili bana verdikleri karşılığın haricinde ekonomistleri de izledik. Bankalar batarken dediler ki beklenmedik batış. E işte e, televizyonlarda Amerika'nın bölünmesi vesaire söylediğimizde ya çok olmaz o işler falan gibi diyorlardı. Bakın e, geçen hafta neler oldu? Şimdi şöyle buradan okuyacağım. Amerika'nın eski başkanı, belki müstakbel başkanı e, yargılanmakla meşgulken dünyada neler oluyor diye bir liste burada. Çok e, hızlıca Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri petrol üretimini kıstı ve petrolü bazı ülkelere dolarsız e, onların kendi parası, mesela Çin'e yuanla satacaklarını açıkladı ki bu çok önemliydi. Çünkü Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bundan birkaç yıl önce Amerika'nın paralarına el koyduğu devletlerdi. Şimdi o paralar acaba oradan geri mi döndü? O paralardan bazıları mesela Türkiye'ye mi gelecek? Çünkü buraya yatırım yapacaklar. Hatta burada bir banka kuruldu. O bankaya sermaye sağlayacakları noktasında söylentiler var. E, Ve burada Rusya-Türkiye ilişkisini de işin içerisine katarak ilk defa on yıl sonra e, Suudi Arabistan'da e, bir Rus e, fırkateyni demirledi. E, bu arada Fransız bir şirket Çin'e yuanla e, doğalgaz sattı. Yani bu da bakın hep dedik ya kabul ede ede gelecekler. Fransa da bunu kabul etmiş. Hatta Macron yanına elli civarında iş adamını alıp Çin'e gitti. E, Malezya e, dolara bağımlı olmamız gerekmiyor diye açıklama yaptı. Brezilya ve Çin yuan üzerinden ticarete geçti. Çin yine yuanla e, Rusya'da Rusya ile yaptığı ticaret ilk defa doları geçti. E, dolar üstüne çıktı. E, on sekiz ülke bu arada Hint rupisi ile e, ticarette anlaştı. Bu arada tabii e, bunlara ek olarak Rusya bütün diğer para birimleriyle olan ilişkisini bırakıp e, sadece ruble ve Türk lirasıyla bütün alışverişlerini yürüteceğini açıkladı. E, buna dair bir departman yeniden oluşturdu, kurdu. E, Bunlar gerçekleşti. Şimdi daha ötesi oldu. Yani e, bakın bunların gerçekleştiğini söylediğimde bir e, Bilim insanı ve değer verdiğimiz bir e, büyüğümüz bile dedi ki ya Amerika'nın rezerv, doların rezerv para olmaktan çıkaracağını nereden çıkartıyorsun? E dedim ki şimdi bu saydıklarımız ne demektir? Yani ülkeler doları kullanmaktan vazgeçerlerse dolar rezerv para olmaktan çıkar. Doların rezerv para olması nedir? İşte o e, korku gücünün oluşturduğu, e, sistemin getirdiği zorunluluklarla e, bütün ülkelerin doları kullanıyor olması. Dolar o yüzden rezerv para. Rezerv para bu demek zaten. E, bunlar çıkarsa ne olacak? Rezerv para olmaktan çıkacak. Ama hala bakın e, yani düşünce olarak da aslında bana çok yakın olan insanlar bile e, e, o geçmişi ve eskiyi değiştirmeyi kabullenemiyorlar herhalde. Değişimi e, kabullenmek ve onunla adım atmayı herhalde başaramıyorlar kafalarında. Ama bakın e, iki bin on üçte söylediğimiz o Amerika bölünecek sözünü e, geçen sene C I A başkanının da ardından, çünkü C I A başkanı da bunu söyledi, federal yapı yetmedi mi hala diye söyleyen Trump, Amerika üç yıla kalmayacak, iki bin yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri olmayacak diyen Trump sorguda bakın dedi ki Rusya Çin'le birleşti, Suudi Arabistan İran'la birleşti, para birimimiz çöküşte, yakında dünyanın para rezervi olmayacak, ekonomimiz çatır diyor, ben başkanınız olsaydım bunların hiçbiri olmayacaktı falan. E, petrodolar sistemi bitti. Ben de olsaydım biraz daha ayakta kalırdı. E, ama küreselciler kendi kuyusunu kendi kazdı, kendi sonunu hazırladı. Yani çok ilginçtir, değil mi? <laughs> Bir Trump'la ben mi söylüyoruz bunları bilemiyorum. E, ama oluyor ya bunlar. Oluyorlar. Hatta e, bunu hep e, e, tekrar ediyorum belki ama Ukrayna-Rusya meselesi başlarken demiştim ki bu sondan birdir. Son Anadolu'dur. Çünkü dünyanın yönetim merkezi Anadolu'dur. E, biz yönetimini elimizden kaçırdığımız Anadolu'daki yönetimi devralmaya, geri almaya, dolayısıyla dünyanın yönetimini devralmaya hazırlanıyoruz. Nitekim bunu Sayın Cumhurbaşkanı da dile getirdi. Hak ve hakkaniyetin temel olduğu küresel yönetimin nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz dedi. Bugün bu aklınızda kalsın lütfen. Bugün hak ve hakkaniyet konusunu çok konuşacağız üzerine. E, çünkü e, katılıyoruz devlet başkanımıza. Böyle olacağını biliyoruz. Rahmetli Erbakan Hoca'nın iki bin onda on Kasım'da söylediği gibi yiğidin düştüğü yerden kalkıp yeniden medeniyete önderlik edeceğini biz biliyoruz. E, ama bunun için dünyada hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir yönetim sergileyebilmek için Türkiye'de hak ve hakkaniyetin hakim olması öncelikle gerekir. E, ve onunla birlikte de o adaletin getireceği liyakatın e, e, sebebiyle E, e, Türk insanının o e, yerden kalkıp medeniyete önderlik edecek yiğit noktasında kendisini hazırlaması e, gerekir herhalde. Bu, bu e, ikinci bölümdeki konumuz e, olacak. Yani ilk bölümün sonundan itibaren seçim konusu ve özellikle bu hak ve hakkaniyet meselesine e, bir zaman ayıracağım. E, çünkü biraz da bizim artık, e, yani bu uzun zamandır düşündüğüm, herkesle paylaştığım bir şey ama biraz da bizim artık e, Dünyada ne oluyor, ne bitiyor, siyaset, uluslararası ilişkiler, böyle derinlikli konular vesairenin ötesinde en temel konuya, bütün bunlarla hedeflediğimiz insan neslinin huzuru ve kendini devam ettirmesi noktasındaki temel meselelere de biraz değinmemiz gerek. Çünkü temeli unutup e, araçları amaç haline getiriyoruz e, ve sonra işte o temelle ilgili bir şeyleri yapmadığımız zaman e, çırpınıyor ve e, sürekli arayışta kalıyoruz. E, bunu açacağım, bununla ilgili e, konuşacağım değerli dostlarım.